Şimdi Fenerbahçe ile istersen devam edelim Taner.
Tabii.
Fenerbahçe'de de yine çok hareketli bir gündem olduğunu söyleyebiliriz. Arka arkaya yine açıklanan gelen isimler var.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu, Asensio ve Ederson. Az önce Ederson'un son dakikasını da paylaştık izleyicilerimizle, kamuyu aydınlatma platformuna bildirildi. Ama önce istersen Kerem'le başlayalım.
Hı hı.
Zira Kerem konusu hala yine sosyal medyada konuşulmaya devam ediliyor.
Aynen.
Zira geldikten sonra sıcağı sıcağına yaptığı Türkiye'nin en büyük ve en şerefli kulübüne geldim açıklaması çok büyük bir tartışma yarattı.
Hı hı.
Ve dün de imza töreninde Kerem aslında bir açıklama yaparak bu konuya bir açıklama getirdi. Dedi ki bu sözlerim tamamen Benfica'da oynadığım ve Fenerbahçe'ye gol attığım için Fenerbahçe'nin beni almayacağını düşündüğümden ama kulüpten tam tersi bir tepki aldım. İşte görevimi yaptığımı söylediler. Zaten seni de bunun için transfer etmek istedik dediler ve bu nedenle de ben bu yaklaşımın çok şerefli olduğunu düşündüğüm için bu açıklamayı yaptım gibi bir duyurusu oldu Kerem'in. Taraftarlara herhangi bir hamaset yoktur. Başka bir kulübe karşı başka bir yere çekilmemesi gereken bir açıklamadır dedi. Sen ne dersin?
Yanlış ifade. <clears throat> Yani çok yanlış bir ifadeydi. Kerem'in bu ifadeyi kullanması koca bir camia için şık olmadı. Kerem'in de bunu kullanmaması gerektiğini biliyor olması gerekirdi. Buradan başlamam lazım. Yani şerefli ifadesi, ya söylemi bana biraz garip geliyor. Kerem'in süreci de bana biraz garip geliyor. Yani umarım başarılı olur. Çünkü milli takım havuzu için de kıymetli bir isim. Ve çok da <clears throat> bizim için şu anda milli takım kampında olan bir isimden de bahsediyoruz.
Tabii ki.
Dilerim çok başarılı olur ve çizgisini kariyerin sonuna kadar korur. Temennim budur. Fakat kendini öyle bir kaosun içerisinde buldu ki, yani havaalanında karşılanmasına kadar ve geliş süreci, söylediği ifadeler, bunları bu kadar fazla söylediği sürece bir kin duygusuyla mı acaba Galatasaray'a bakıyor diye bir algı da oluşuyor. O yüzden biraz daha yapıcı olmaya ihtiyacı vardı Kerem'in. Yani süreci Barış Alper'in ayrılma ihtimali olan süreçte nasıl menajeriyle alakalı yanlış yönetilmiş bir süreç olarak değerlendirirsek, Kerem süreçleri de ilk günden bu tarafa bence çok yanlış yönetildi.
Özellikle iletişim açısından. Yani fotoğraf silmeyle başlayıp daha sonra işte eski takım arkadaşlarıyla birbirlerini takibi bırakma noktasına gelecek kadar ki o arkadaşlarıyla şimdi milli takımda birlikte mücadele edecekler ve ne yapacaklar açıkçası onu da merak ediyorum.
Oradan değerlendiriyorum. Evet. Evet. Birbirlerine attıkları pas sayısını hesaplayacağız. Bakalım öyle kaçışlar olacak mı? Çünkü dünkü Riva'daki antrenmanda aynı kadraja girmek istemedikleriyle ilgili gözlemlerimiz var.
Bu önemli.
Yani yan yana kadrajdan kaçıyor oyuncular birbirlerinden. İşte milli takım havuzundaki oyuncular eğer transfer dönemlerinden etkilenip birbirleriyle aynı kadraja girmemek için uzak duruyorlarsa birbirlerinden, burada bir gariplik var. Sayacağız Gürcistan maçında birbirlerine ne kadar pas atıyorlar.
Şimdi doğru iletişim ve yanlış iletişim bir gün arayla Uğurcan Çakır'ın açıklaması, eski kulübüne olan saygısı, taraftarına olan saygısı ve onlara teşekkür ediş biçimi tepki yine alabilir ki aldı da.
Hı hı.
Ama bir o yapılan açıklama, bir de Kerem'in belki çok daha iyi bir iletişimciyle, profesyonel bir iletişimciyle çalışıp benzer bir açıklama yapması halinde iki taraftan da alacağı tepkiler çok farklı olabilirdi.
Şöyle değerlendireyim sevgili Ezgi. Bireylere karşı hoşlanmama durumunuz olabilir.
Tabii ki.
Tamam, bireylere karşı bir rahatsızlık duygunuz da olabilir. Galatasaray camiası içerisinde bireylerle sorun da yaşamış olabilirsiniz.
Hı hı.
Tartışmalar olmuştur, söylemler olmuştur, hocayla problem yaşamışsındır, yöneticiyle yaşamışsındır vesaire falan. Yani bunlar olabilir.
Hı hı.
Bizim de kendi özel hayatımızda kişilere karşı hoşlanmadığımız anlar olabiliyor.
Tabii ki.
Selamı sabaha kestiğimiz insanlar olabiliyor. Anladın mı? Bazen görmezden geldiğimiz çok da insan olabiliyor.
Evet.
Bunlar hayatın doğal akışında olan şeyler. Fakat hiçbir zaman çalıştığım kurumu rencide edecek ifadede bulunmaz. Ya da camianın kökenlerine, geçmişine karşı rahatsızlık uyandırabilecek ifadede bulunmazsın. Ya da bu tarz yüz binlerce, milyonlarca kişinin gönül bağıyla bağlandığı bir camiaya karşı bir ifadede kullanırken ikinci kez açıklama yapmak zorunda kalmayacak şekilde konuşman gerekir. O yüzden Kerem süreçleri bu anlamda yanlış yürütüldü. Yani Kerem, evet şimdi Benfica'dan gelebilirsin Fenerbahçe'ye. Çok doğal. Bununla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Fakat gelirken öyle bir gelmen lazım ki tereyağından kıl çeker gibi. Çok sükunet içerisinde. Hayatın doğal akışında. Bununla ilgili hiç problem yok. Kerem'in Fenerbahçe'de oynaması hayatın doğal akışıdır. Ama daha hayatın doğal akışında olmayan şey söylemler, açıklamalar, tutumlar. Postların silinmesi vesaire. Bunlar gerçekten de Kerem seviyesindeki bir oyuncunun açıkçası çok da yapmaması gereken bir şey. Neden utanıyorsunuz ki? Nedir problem? Yani geçmişi silme arzusunun sebebi varsa ve açıklayamadığın şeyler varsa bu şekilde de açıklayabilirsin. İfade edemediğim, rahatsızlık duyduğum süreçler vardır. Camiaya saygımdan dolayı bunları ifade etmek, açıklamak da çok istemiyorum. Ama büyük Galatasaray taraftarı da beni anlayacağını düşünüyorum dersin, kapatırsın defteri.
Bu kadar. İşte bunu kim yönetiyor?
Bir şunu da birbirinden ayırmak lazım herhalde.
Ben anlamıyorum. Yani bu kariyer yönetimini kimler sağlıyor?
Evet, yani bunu şundan ayırmak lazım. Bir arkadaşınla sorun yaşadın, artık görüşmemeye, konuşmamaya karar verdin ve onunla olan fotoğraflarını sildin gibi bir şey değil bu.
Değil. Bak Hakan Çalhanoğlu babasının Trabzonspor'la olan ön anlaşması yüzünden 6 ay men cezası almış. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
Milli takım oyuncusu. Barış Alper Yılmaz kendi menajerinin ve aynı zamanda bir Türk menajerinin ilginç hareketleri yüzünden sırtını camiaya döndü bir anda. Kerem Aktürkoğlu yine bir menajerlik fiyaskosu olarak görüyorum. Bu kariyer yönetimi yüzünden de yine kendini bir kaosun içinde buldu. Arttırabiliriz. Sayıyı çok arttırabiliriz hem de. Bu kadar amatör bu futbolcuların kariyeri yönetilir mi ya? Bu kadar amatör nasıl olunabiliyor?
Bu kadar profesyonel seviyede hem de.
Evet. Yani bunu bu arada 3 tanesi şu an aklıma gelen. İzleyenlerimize sorsak eminim bize onlarca isim sayarlar.
Çok vardır. Muhakkak.
Yani bu seviyedeki oyuncuların kariyerlerini bu kadar amatör yönettirilmemesi gerekiyor.
Peki.
Yanlış. Çok üzüntü verici. Bak Arda Turan nasıl kariyerini toparladı farkında mısın?
Evet. İşte doğru iletişim her şeyi çözüyor.
Bambaşka bir yere geldi.
Evet.
İmaj, Volkan Demirel nasıl toparladı imajını? Nasıl toparladı bak. Bambaşka bir yere geldi. Bu yarın Galatasaray hoca oluyor diye açıklansa emin ol çoğunluk saygı duyar. Bak çoğunluk saygı duyar. Bundan 5 sene önce açıklansa ne yapıyorsunuz? Yönetim istifa eder denirdi.
Tabii ki.
Bak imaj, kariyer yönetimi. Çok çok üzüntü verici.
Kesinlikle öyle.
Milli takım seviyesindeki oyuncuların özellikle bunu yapıyor olması çok şaşırtıcı geliyor bana.
Peki. Yine önemli bir transfer. Ederson'u da hemen konuşalım Taner istersen. Bu arada Livakovic de Girona'ya gitti, kiralandı.
Tabii.
Onu da söylemek lazım. Ederson'un gelişiyle birlikte yine son ana kadar kaleci transferi için de bekledi Fenerbahçe. Ve sonunda da City ile Ederson konusunda anlaşmaya vardı. Ne dersin?
Hayırlı olsun. Çok önemli transfer. Yani zaten Livakovic'in vedasıyla alakalı beklenti vardı. Önemli bir kaleci arayışı Fenerbahçe'nin vardı. Bunun Ederson olma ihtimali çok yüksek. Tabii ki bundan 15 gün öncesinde görmüyorduk.